Ben Tutku Yıldırım, Los Angeles Hollywood Hills'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle havalı bir arabayla giriş yapmayı denedim. Çünkü bugün size şahane, çok havalı, ultra lüks sayılabilecek bir ev gezeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Alper var, benim Türkiye'den çok yakın arkadaşım. Bize evi gezdirecek ama biz birazcık geç kaldık galiba. Benim diğer videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Her zaman zamanında gelirim. Abi şu adama baksana ya. Adam milyon dolarlık ev satıyor. Ama Alper'cim ne haber, nasılsın dostum?
Dostum, Elon Musk mısın ya? Bekletiyoruz.
Abi vallahi milyon dolarlık ev çeksen de Tutku'yla buluşuyorsan birazcık bekleyeceksin.
Kurallar bu diyorsun.
Evet ya, benim bunu çözmem lazım.
L A artist olmanın şeyi budur, raconu budur.
Evet ya, bu arada Lartis plakalı arabamla indim. Bayağı havalı bir giriş yaptım. Arkadaşlar benim videolarımı izleyenler biliyor, ben birazcık geç kalıyorum. Alper'cim beklettim. Alper kusura bakma, birazcık geç kaldık dostum.
Rica ederiz. Sonuç itibariyle milyon dolarlık ev satacağız ya.
Değil mi? Evet, o evi, o evi al...
Bir bek-, biraz bekleyebiliriz.
Arkadaşlar Alper evi alacağım sanıyor. Siz çaktırmayın, biz evi alacakmış gibi devam edeceğiz. Alper, önce bir seni tanıtayım arkadaşlara. Sen kimsin abi?
Ben Alper Garan. Ee, yaklaşık iki sene önce Green Card'la, e, geldim.
Kazandın ve geldin.
Evet, Green Card şanslılarındanım. İki sene önce taşındım. Son bir senedir de lisansımı almak için çalışıyorum.
Emlak danışmanlığı mı oluyor abi? Ne oluyor şimdi bu?
Şöyle, burada Real Estate Agent ya da Realtor, e, diyoruz. Türkiye'deki muadili, e, gayrimenkul danışmanı.
Gayrimenkul danışmanı.
Artık emlakçıyı kullanmıyoruz.
Alper benim çok eski arkadaşım arkadaşlar. Yollarımız tekrardan Los Angeles'ta kesişti. İki sene önce işte green card aldı geldi. Dedi ki ben nasıl çok para kazanırım? Ve emlakçı oldu. Emlakçı diyorum. Gayrimenkul danışmanı.
Danışmanı.
Şu harekete de hasta olurum. Gayrimenkul danışmanı oldu. O zaman e, bu evi gezelim abi. Kaç paralık bir ev geziyoruz?
Şu anda iki nokta iki milyon dolarlık bir ev geziyoruz. E, dört oda, dört banyo. Oturma olaraktan dört yüz otuz metrekareye yakın. Oturduğu alanda altı yüz elli metrekare gibi.
Yani evin tamamı altı yüz elli metrekare. Oturulan yer, yani yaşanılan yerde dört yüz küsür metrekare.
Doğru.
Tamam, bunları ben zaten sağ sola yazdım. otuz iki otuz altı Hollywood Hills'te bir sokak. Hadi başlayalım abi, gel. Evet, şimdi giriş kısmındayız. Evimize bu kapıdan giriyoruz galiba, değil mi abi?
Aynen.
Hadi bakalım. Salon yukarıda galiba. Ben ön-, az önce hızlıca bir gezdim. Ben bu taraftan başlamak istiyorum. Gel Cihan, eve girdiğimizde sol tarafta e, burada bir giriş katında bir oda daha, böyle bir yaşam alanı yaratmışlar. E, benim anladığım kadarıyla, benim yorumum, bir önceki ev sahibi abi burada Airbnb yapıyormuş. Tam Airbnb'ye uygun veya misafire uygun bir odamız var. Evet.
Airbnb'ye uygun olsun demişler. Bence direkt Airbnb evi yapmışlar.
Değil mi? Bence de direkt Airbnb ev yapmışlar abi. Yatak koymuş bir tane haliyle. Televizyonunu koymuş. Hemen Alper'in yanında Dolabı var. Burada da banyosu var. Abi tam bir Airbnb evi gerçekten. Evin en kötü odasından başladık arkadaşlar bu arada çünkü karanlık. Neredeyse camın çerçevesi yok. Ama abimiz, gel abi şöyle dışarıya gösterelim. Buradan giriş yapıp bu kapıyı kullanıp burada, yani biz Airbnb diyoruz aklımız para kazanmaya çalıştığı için, ama aslında misafir odası diyebiliriz abi.
Şu anki ev staging dediğimiz Amerika'da çok kullanılıyor. Yani dekore, ev dekore ediliyor.
Ne deniyor ona?
Kendi kullandığı eşyalar ve şeylere bakmıyoruz şu anda. Buranın sahibi neyse taşınmış, gitmiş, ev bomboş. Burayı listeleyen e, emlakçı e, bir şirket tutuyor.
Emlakçı. <laughs>
Bütün burayı dekore ediyor. Çünkü konu şu, insanlar bir evi dekore olarak gördükleri zaman, dekore edilmiş olarak gördükleri zaman daha fazla kendilerini içinde hayal edebiliyorlar.
Evet, çok mantıklı.
Daha fazla görüyorlar ve çok daha e, sıcak hissediyorlar eve karşı.
Ya bunun aslında bir nevi Türkçesi hani maketten ev satılırdı ya abi, böyle binalar çıkmadan bir tane e, örnek daire yaparlardı, eşyalı meşyalı.
Bomboş ev. Aynen.
Aslında bir nevi örnek daire mantığında bir yer.
Aynen onun gibi. O yüzden
Ev çok büyük. Ben burada çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen diğer odalara geçelim. Alper az önce dediğin gibi tam bir şey. Emlakçının yaptığı örnek dekorasyon.
örnek deko- örnek dekorasyon, evet. Aynen.
Bu nedir abi ya? Hangimizin mutfağında, hangimizin salonunda böyle bir şey vardır? Benim böyle bir salonum olacak. Bunu koymazdım abi herhalde.
Evet.
Baksana.
Şöyle düşün, televizyonun nerede mesela?
Ha, televizyon nerede?
İşte, <laughs> işte staging olunca televizyon yok çünkü. Bazen maket televizyon da koyuyorlar ama buraya koymamışlar çünkü çok ucuz ve şey gözüküyor.
Kalitesiz duruyor.
Yani evet, yani bunlar kendi kafalarına göre yapmış o yüzden ama
Ben bir an şey diyeceksin sandım. Dedin ya televizyon nerede deyip şu ayna var ya. Ayna böyle cız diye çıkıp böyle arkadan.
senin de inşallah öyle evde gezeceğiz. Var, öylesi de var. <laughs>
Videonun sonuna doğru zaten bir hesap kitap yapalım. Belki bu evi biz alırız Alper'cim, yani niye olmasın. Girişte böyle bir salonumuz var arkadaşlar. Ama üst katlara çıktıkça, yani video ilerledikçe biz az önce gezdik, ev daha da bir güzelleşiyor. Hatta balkona çıkalım. Bu da bir balkonumuz. Evet. Abi oh be, ışık girdi. Şimdi biz bölge olarak neredeyiz Alper?
Ee, burası ya Hollywood Hills diyebiliriz. Hollywood Dell denen bir bölge. Hollywood Hills'in bir parçası. Ee, buradan aşağısı e, Hollywood, Los Angeles, yukarı tarafı yukarı doğru çıkarsan e, kanyona çıkıyorsun.
Hmm.
Valley tarafına. Ee,
Map'ten baktığımda hemen arka tarafımızda Hollywood yazısıydı. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama Hollywood yazısı bayağı bir tam böyle karşıda falan filan geliyordu internetten baktığımda. Benim kendi evimde Hollywood yazısı gözüküyor arkadaşlar. O videoyu da çektim. O videoyu da bu videodan sonra ilerlersiniz.
bu şey senin bu bu Hollywood yazısı gözüküyor ama şey değil mi?
Benim evim Hollywood sign görüyor ya.
Bizim İstanbul'daki balkona çıkıp sabah yedi ile sekiz arası şöyle eğilirsen deniz görebiliyorsun.
Baktığında şöyle.
Deniz manzaralı.
Abi şu balkon da güzelmiş. O balkon bize ait galiba değil mi?
Terasları çok güzel evin. Şimdi göreceğiz.
Dönsene.
Bence zaten Los Angeles'ta dostum e, ev alacaksan teraslı bahçeli ev alacaksın.
Eğer almıyorsan harcıyorsun.
Değil mi canım? Yani Los Angeles'ta alacaksan yani.
Bak sekiz ay sekiz ay yaz yaşıyoruz burada ya. Bir yani şaka bir yana yazık yani.
Evet, şaka bir yana doğru. Haklısın. Şimdi evin içine tekrardan böyle bir e, dekore edilmiş evimizi gezmeye devam edelim. Yemek odası. Evet, yemek odasıydı burası bence.
Yani burası şöyle yaşam alanı diye geçiyor. Yani evlerde buraya girdiği zaman giriş. Burası yaşam alanı.
Hı hı.
Orada mutfak var. Mutfağı ama göreceksin çok geniş bir mutfak olduğu için e, aslında yemek alanı olarak da kullanılabilir orası.
Hı hı.
Evet, devam edelim.
Bence asıl yaşam alanı burası, daha bir yaşam alanı gibi.
Ve aslında açık konsept bir yaşam alanı. Yani buna şu merdiveni aslında şey yapmazsan, şu merdivenler biraz bölüyor gibi gözükmekle beraber aslında full açık bir e, yaşam alanı konsepti var.
Hı hı. Hmm. Bak ben onu hiç düşünmemiştim abi.
Çok büyük bir mutfağı var.
Hani mutfağa ve salona gelmeden çok hızlı bir merdiven deyince ben şuradaki kapıları gördüm. O kapıları bir kurcalamak istiyorum. Abi her yerde bir kapı çıkıyor. Bakalım bu kapının da arkasından ne çıkacakmış. Ha, buranın banyosu. Yani daha doğrusu şey, tuvaleti. Genelde zaten e, her banyonun, her odanın kendi banyosu var da burası hani misafir için gibi bir şey yapmışlar. Burada bir kapımız var. Burada evet abi, burası da sanki depo gibi, ardiye gibi, yani değerlendirmek için kapı yapmışlar. Burası da şey galiba değil mi abi? Harry Potter'ın odası direkt.
<laughs> Burada, buradan da evet şeye geçiyorsun.
Merdiven altı.
Büyücüler okuluna geçiyorsun buradan da.
Bakayım mı? Abi aynen tam bir e, Harry Potter merdiven altı masası yap şey e, dolabı yapmışlar. Şahane. Şimdi de salon. Salona geldik abi. Salonumuz da yine dekore edilmiş bir salon. Daha gayet tatlış. Burada bence ferah ve geniş abi ev. Bayağı bir geniş bir ev yani.
Yaşam, yaşam, yaşam alanı çok geniş ve ferah. Aynen.
Şahane. Bu şömine mi oluyor abi? Elektrikli şömine galiba.
Doğru. Ee, gazlı.
Gazlı, pardon. Şu an tabii ki e, aktif değil ama mesela ben arkadaşlar bir tane tiny house videosu çekmiştim Escape Mood'la. Orada da böyle bir elektrikli, pardon gazlı, oradaki elektrikli değil galiba, elektrikli vardı.
Elektrikli, gazlı.
Ve hani hem görüntü hem ısı olarak bizi ormanın içinde buz gibi ormanda yetmişti. Benim normal şartlarda en çok zaman geçirmeyi sevdiğim yer mutfak arkadaşlar ve buranın bence mutfağı da bayağı güzel. Önce benim direkt dikkatimi çeken şey Tutku Yıldırım olaraktan, abi mutfakta zaman geçirmeyi seviyorum dedim yani yemek yaparken gerçekten şu yeşile bakmak, e, ormana bakmak beni mutlu edecektir.
Burada çok güzel açık alanım var yani önünde. Evin gerçekten e, özel, evet, ön tarafı.
Ön tarafı bayağı iyi. Manzarası ve aydınlığı canavar. Bu kısmını çok sevdim. Ama evde şey algısını hissediyorum abi. Hani boş ev gezmektense dolu ev geziyoruz ya. Bu evde gerçekten birileri yaşasa ev daha sıcak ve daha tatlı olacağı kesin.
Valla şöyle, deneyimlerime dayanaraktan her zaman doğru değil bu. Yani bazen evi öyle bir dolduruyorlar ki çıfırcı çarşısı gibi mesela diyorsun ki ya burası da böyle, burası burası da böyle oluyor.
Öyle mi diyorsun? Her yerden şeyler çıkıyor böyle.
Eğer zevkli birinin evini geziyorsan gerçekten o zaman yaşanıldığı zaman tabii ki doğal ortamı Mesela abi diyorsun ne kadar güzel yapmış falan filan, çok güzel. Ama bazen de hani gerçekten insanlar çok umursamaz olabiliyor.
O zaman ne diyoruz burada? Gerçekten Allah parayı kullanmayı bilene <laughs> versin de rahat rahat gözümüz kanamadan gezelim, görelim, yaşayalım.
Evet.
Los Angeles'ta, özellikle New York'ta mutfak boyutunda stüdyo daireler var abi, yanlış mıyım?
Doğru tabii.
Yani hani bu ve bu arada
Bu mutfak, ben mutfaktan daha ufak evler gördüm.
evet, benim New Jersey'de stüdyoda kaldım ben. Bir, bir altı yedi ay. Çok güzeldi bu arada. Ev sahipleri çok iyiydi, stüdyo çok iyiydi. Ama şu an metrekare olarak baktığımda banyosunu saymasam benim evimin, ben böyle bir yerde yaşadım ya. Gerçekten, ama ev çok tatlıydı. Keşke o zaman YouTube'a girseydim de o evde gösterseydim size. İşte ocağımız, fırınımız, davlumbazımız.
Burada bir musluğumuz.
Bu ne? Mus musluk değil mi abi bu?
Eğer su doldurmak istersen ya da şey yapmak istersen.
Bir şey söyleyeceğim. Bu musluk olamaz abi. Şu an sallıyorsun, yiyorsun bizi. Yani adamlar buraya su koymuş ama şey yok.
Bu niye? Yani su, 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 su kaynatacaksın, yemek yapacaksın, bir şey yapacağın zaman su koymak istediğin zaman.
Vay. Pratik. Pratik, evet. Abi ruhumuz o kadar fakir ki diyoruz ki adam gider koymamış, suyu koymuş diye. Ama ocağımız çok mantıklı bu arada. İnanılmaz mantıklı bir hareketmiş. Ben daha hiç görmemiştim bunu.
Çünkü şeyi biliyorsun ama şeyi biliyorsun burada çünkü musluktan akan su içme suyu gibi kullanılabiliyor.
Bazı yerlerde diyelim veya işte ne derler ona? Ne kullanılan şeyin ismi neydi? Arıtıcı.
E bunun zaten şeyine büyük ihtimalle ana şey sistemine arıtıcı taktığın zaman buraya gelen su direkt arıtılmış su oluyor sana.
Evet, iki nokta iki milyonluk bir evden bahsediyoruz. Bıraksın da taksınlar onu. Şimdi abi üst kat suyu da arıtılmış aksın canım.
Suyu da arıtılmış aksın. Yani benim suyum mu akacak arıtılmış, onunki akmayacaktı.
<laughs> Doğru diyorsun. Abi şu klasik. Ben de birazcık internetten de videolar izledim, hani böyle merak ediyorum hani bu tarz evler nasıl diye. Abi her evde bu tarz mumluk broşu konuyorlar ya. Bu galiba şeyin, real estate'lerin en çok kullandığı aksesuar. Doğru muyum abi?
Yani bahçe şeyleri şimdi mesela bu evin e, stili contemporary.
Hı hı.
Yani o dizayna uygun bunlar işte daha modern görünümlü. İçine mum koydun bahçelerde. Çok standart tasarımlar var.
Ama bunu koymuş adam haklı olaraktan. Doğru diyorsun. Şimdi
İşte bu da bir bahçenin olmazsa olmazı.
Los Angeles'ta müstakil bir evin varsa abi yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu var.
Olacak tabii ya. Bizdeki gibi. Bizde herkesin bir mangalı yok mudur arabanın arkasında?
Evet abi. Hazır ele-, elektrikli mangal ve hani bildiğin ocak mantığında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kumandası var. Büyük ihtimalle yukarısı ayrı, aşağısı ayrı. Burada falan patates yok.
Evet yani
Burası bunun tabii bu şu an temizlenmemiş hali de.
şöyle şu bu zaten ana bölgesi. İşte şurası yukarı, etler burada yüksek ateşte pişiriyorsun. Sonra buraya yukarı dinlenmeye kısık ateşe alıyorsun. Üzerini kapattığın zaman bu böyle üç yüz derecede dört yüz derecelere falan çıkıyor gördüğün gibi.
Buradan derecesini falan.
Buraya
Aslında bence bu tarz videolarda hani böyle evi kuru kuru gezdirmektense keşke Covid olmasa, keşke imkan olsa da o evde böyle bir gün takılsak, yaşasak da deneyimlesek. Bana öyle bir ev çözsene kanka ya.
Yani çözelim.
Böyle bir iki gün falan takılsak falan böyle.
<clears throat> Aslında şöyle bir şey vardı. Yani Covid'den dolayı şimdi çok kısıtlandı ama Covid'den önce burada biliyorsun açık ev denen bir konsept var. Open house.
Evet, pazar günleri mi geziliyordu?
Ee, pazar günü, cumartesi günü ne zaman yapmak istersen ama mesela öyle şeylerde bazen yani mangal partisi, yani mesela çok özel bir şeyin olur. Çok özel birilerine gösteriyorsundur. Bir ekip kendi ajans olaraktan bir ekip yaratmışsındır.
Çok özel birilerine gösteriyorsundur.
Hayır, toplu birilerine gösteriyorsundur. Burada gerçekten mangal partisi bile verip insanları çağırabilirsin. Bizim Glen Oak tarafında gezdiğimiz bir ev vardı. Adam mesela şey demişti bize, listing agent. Dedi ki bir akşam gelin, burayı akşam görmeniz lazım. Yıldızlarıyla bilmem nesiyle. Ben sizi bir akşam ağırlayayım burada dedi.
Yani ama evi satacaksa yapacak zaten yani.
Evi akşam görün dedi. Yani işte e, evi satmak için bunları yapılıyor. Yani o yüzden hani biz böyle fantazi gibi sanki bir gün mangal partisi yapalım dedin.
Evet.
Aslında olmayan şey değil.
Benim bu evi ekstra sevmeme sebep olan bir şey oldu abi şu an. Zaten hem, hem Instagram'dan takip eden arkadaşlarım hem YouTube'dan takip eden arkadaşlarım biliyor. Benim bu renge karşı abi ekstra bu aralar bir şeyim var, hassasiyetim var. Biraz toz olmuş ama sarılarla, bak yine Kaliforniya'da galiba, bak bu taraf arkada kalmış. Bu taraf önde kalmış. Güneşten solmuş yani. Demek ki bu buranın çok güzel bir güneş aldığını gösteriyor. Bu da havuz gibi bir şey galiba değil mi abi? Yani tabii şu an temizlenmesi gerekiyor ama fıskiye.
E işte evi taş, süs, bilmem ne. İstersen havuz doldur, istersen içerisine taşlarla şey koydur.
Fıskiyeyi kim kırdı?
Yani
Ha, çiçek falan da yapabilirsin. Tamamen sana kalmış.
contemporary mumluklarımız.
Contemporary mumluklarımız devam ediyor. Az önce Alper'in dediği gibi aslında salonun genelliğini bozan merdivenimizden yavaş yavaş yukarı çıkacağız. Şimdi bir şey soruyor abi. Biz giriş katından çıktık aslında. Birinci katta şu an ikinci kata çıkıyoruz.
Evet.
Hani burada kod farkı mı diyeyim bir şey diyeyim bir o Hills'te olduğumuz için böyle olduğu için evler.
E tabii ama şu anda şeydeyiz zaten. Ee, tabii. Tabii aynen öyle.
Şimdi zaten bir önceki videolardan da biliyorsunuz hani Amerika'da işte biz Türkiye'de deriz işte iki artı bir deriz. Burada iki artı bir deyince olay işte o artı biri banyo oluyor. İşte master bedroom diyoruz çünkü master bedroom'un içinde banyosu olur gibi muhabbetler vardı. Ama şu an birazcık dilimizi değiştiriyoruz galiba.
Şimdi bir kere mesela yaşam alanı dediğin zaman mesela ne dedik buraya girerken dört bin square feet'e, dört yüz otuz metrekareye yakın dedik. Ama mesela nedir? Gezdiğimiz bahçelerin hiçbiri buna dahil değil.
Normalde ben Türkiye'de bakarken deriz işte atıyorum brütü yedi yüz, neti dört yüz. Onun gibi bir geyik mi oluyor burada?
Şimdi şöyle, burada square feet yani alan konuşuyorsan, biz square feet diyoruz tabii ağız alışkanlığından, ya da metrekare konuşuyorsan evin iç yaşam alanı.
Hı hı.
Yani senin balkonun, terasın buna dahil değil. İki tane ölçü var. Bir tanesi living area. Burada işte dört bin square feet'e yakın.
Hı hı.
Bir de lot area'sı var. O da evin şeyi gibi düşün. Bahçesiyle, mahçesiyle, her yeri, garajıyla, her şeyle dahil üzerine oturduğu senin iki nokta iki milyona satın aldığın parsel alanı.
Araziden bahsediyorsun. Bravo.
Araziden bahsediyoruz.
Şimdi şöyle birazcık gezelim tekrardan. Evet abi burası da gayet yine mutfakta olduğu gibi aynı cepheye baktığı için yine yeşillere bakıyor. Tabii ki Los Angeles'tayız. Palmiye ağaçlarına bakıyor. Güzel bir manzaraya bakıyor. Odanın manzarası güzel. E, buraya dediğin gibi e, yatağın karşısına bu ev için bence küçük ama ilerleyen zamanda büyüyecek bir maket mi abi? Televizyon konmuş.
Ee, Maket değil ya.
Bu maket değildi değil mi? Gerçek.
Yok, bayağı televizyon koymuş.
Buraya televizyonu koymuş. Black Friday yeni bitti, oradan almışlardı ucuz bir şey.
Televizyon.
Alper'in teorisine göre giyinme odası olan odayı bence giyinme odasından çok çok daha verimli bir şeye dönüştürmüşler. Alper, burası bence keyifli olmuş.
Sinema, ben sinema odalarını çok seviyorum ve mutlaka bir ev alırsam bir sinema odam kesin olacak.
Ben de seviyorum.
O kesin. Ama yani sinema odasında da şu televizyon olmamış.
Yok, olmamış.
Şu duvarı, <laughs> şu duvarı kaplayacağım.
Ya buraya kaplayacaksın ya da zaten bembeyaz olduğu için abi şuraya bir tane projeksiyon koyacaksın.
Ama şöyle bir şey de düşün. Televizyon odası diyorsun şimdi. Tamam, sinema odaları mesela evlerde var. O gerçekten sinema sinema gibi görüyoruz. Abi şimdi arkadaşların geldi, ne yapacaksın? Arkadaşlarını film izlemeye yani kendi yatak odana mı çıkartacaksın? Şimdi öyle de bir durum var yani.
Abi öyle de odadan biraz... Evet, doğru söylüyorsun. Bunu yanlış... Evet, bravo. Bak emlakçı olunca, pardon, e, gayrimenkul danışmanı olunca arkadaşım e, onu çözüyor.
Estağfurullah.
Doğru söylüyorsun yani. Bu belki de evin büyüklüğüyle alakalı. Aşağıdaki odalardan birini yapabilirsin veya birazdan gezeceğimiz odalar var, onu yapabilirsin.
Evet.
Ama dedik ya bunlar kesin Airbnb yapmışlar, burada para kazanmışlar çünkü burada da mutfak var.
Evet evet. Burasının kapısı var. Burasının kafası başka.
Ve aa bak güzel bir detay. Gel abi Cihan. Hatta onu bana Cihan göstermişti. Arkadaşlar her odanın girişinde kilit var. Bu da August yanlış hatırlamıyorsam bir application. Application açabiliyorsun kapıyı. Burada da iki tane yan yana oda var. Bu arada abi dikkatimi çeken bir şey ki bence çok normal yaşam alanları, yani odalar ön cepheye bakıyor. Balkonu terası da arka tarafa bakıyor. Öyle bir şey yapmışlar burada ağırlıklı olarak. Bütün odalar ön tarafa bakıyor.
E yani e, tabii çünkü bir ışık almak istiyorsun çünkü arkada tepeye doğru evin arkası tepe cephesine şey yapıyor.
Hı hı.
E, tepe cephesinde bir noktadan sonra ışığın çok daha çabuk biter. O yüzden mantıken e, güneşi çok daha fazla kullanabileceğin.
Türkiye'deki güney cephe burası mı oluyor o zaman? Büyük ihtimalle burası güney cephe falan olması lazım mantık olarak da.
Yani şöyle, biz şu anda buradan güney batıya doğru bakıyoruz diye yanılmıyorsam.
Burası da e, yani gayet işte çocuk odası, genç odası, tek kişinin yaşayacağı mantıklı bir oda.
Evet, evet.
İşte yatağımız, televizyonumuz. Hemen Cihan'ın arkasında birazdan göstereceğim. İşte dolabımız. Hatta buradaki dolabı da bir açayım. Diğer dolapları çok açmadık. Dolaplar da merak ediliyor. Burada arkadaşlar Amerika'da zaten benim daha önceki ev videolarımı izlediyseniz yüzde doksan dokuz nokta dokuz dolaplar dahil oluyor. Hani Türkiye'deki gibi gideyim de bir e, dolap alayım, e, odaya dolap koyayım durumu çok fazla yok. yüzde doksan dokuz gömme dolap veya giyinme odası mantığında dolaplarımız oluyor. Burası da bir tık hemen ölçüyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, beş fit, beş ayak benim ölçümle bir dolap ama biraz da derinliği olan bir dolap. Neydi bu banyonun ismi? Abi Jack and Jill.
Jack and Jill deniyor buna. İki tane yan yana oda, ortada ortak bir e, banyo kullanıyorlar.
Evet. Alper'in de açıkladığı gibi Jack and Jill.
Jack and Jill, evet.
Jack and Jill adlı e, odaya giriyoruz. Arkadaşlar tutkuyla İngilizceye giriş yüz bire hepiniz hoş geldiniz.
Buranın banyosu küveti müveti bence şeyden daha cool duruyor. Ee,
Yani şöyle, burada küvet var. Orada küvet yoktu. Ee, ana banyoda küvet koymamışlardı.
o yüzden dolayı.
Ee,
Hem küvet koymuş hem
ora, ora, oranın, oranın duşu daha güzel. Ben bu küvetleri zaten yani ben o zaman hep zaten bilmiyorum duş kullanıyorum.
ya tabii ki.
Ben bu küvetleri çok
Abi ama şöyle bir fark var. Sen şimdi küvet kullanmıyorsun, duş kullanıyorsun. Sen tek başına düşünüyorsun haliyle. <laughs> Şimdi kameranın arkasındaki Cihan tek düşünmüyor. Mesela şu an niye Cihan bize çekim yapıyor hiç düşündün mü?
bilmem düşündüm mü?
Düşünmeden hemen söyleyeyim. Cihan normalde Oğuz'la video çekiyordu. Oğuz'un çok yakın arkadaşıydı. Bilmiyorum hala görüşüyorlar mı da hani abi Oğuz çok fazla date videosu çekiyordu. En son Instagram'da gördüm. Abi Kanada sınırında falan galiba değil mi şu an? Amerika Kanada sınırında ne yapıyor abi? Niye gitti oraya, bilgin var mı?
Abi hem business hem tatil diyelim.
Hem bizim hem ya. Benim ben şöyle bir şey duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Oğuz da bunu temizlerse sevinirim. Abi galiba Oğuz'un burada yürüdüğü kızlardan birinin sevgilisi mi, abisi mi ne, Oğuz'la bir şeyler takılmış falan böyle. Oğuz abi Kanada sınırına kadar kaçtı diyorlar ama bilmiyoruz artık.
Yok abi.
Gelirse birkaç hafta içinde geleceğim diyordu ama kendisine sorarız. Neyse gıybetimizi yaptığımıza göre devam edelim.
Los Angeles.
Hani sıkıntı yoksa da Oğuz'cum hani yanlış anlama kardeşim, bir gün gelip date'ini de bu küvette çekebilirsin kardeşim. Onda da bir sıkıntımız yok. Şey soracağım abi. Yatak odalarında ne derler buna? Duvardan duvara halı var. Ee, normalde yok.
Yatak odalarında genelde e, yo yatak odalarında Amerika'da yatak odalarında halı kullanılması şey çok e, genel bir şey.
Bunun sırrı nedir? Ben çok sevmiyorum halıyı ama.
E, ben de halı çünkü yani temizliği de biz biliriz. Temizliği de zor, bakımı zor. Ama senin evin istersen.
Ben sana sebebini söyleyeyim mi? Ya her şeyi de Alper'den öğrenmeyiz. Bazı şeyleri de benden öğrenin. Bir önce Emre ile çektiğimiz videoda zaten şurada geldi arkadaşlar. Oradan söylemiştik.
Oo, Emre kardeşimiz.
Ee, Emre kardeşimize mesela ben de sevmiyorum temizlikten dolayı. Bunun sırrı şeymiş abi. Hani ses yapıyoruz ya abi. Bu sesi engelliyor geyikleri bayağı var galiba. Ne diyorsun? Onunla alakalı bir şey mi?
Yani ses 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 de var. Benim mesela bir sürü e, gösterdiğim insan şeyleri de soruyordu.
Sıcak tutar sıcak. <laughs>
Halıları kaldırabilir miyiz diye mesela. Çok sor, hep soruyorlar ya kaldır senin evin istersen kaldır istersen kaldırma yani bunu bu şekilde yapmışlar.
Ben de sevmiyorum. Gel Cihan şöyle. Önce kapattım. Niye kapattım? Normalde baktığın zaman yine Airbnb bizim teorimizi yükselten bir an daha. Bu normal bir dolap değil mi abi? Dolapmış. Arkadaşlarımız dolabı açıyorsun. Buraya da mutfak koymuşlar. Bu da diyor ki bu iki odayı diyor ben birine kiralarsam diyor da gelsin burada yemeğini yapsın. Bu arada bence mantıklı ya. Hani mesela bak her yere kettle koymuş, buzdolabı koymuş, lavabo koymuş. Hani ben de burada olsam aş.
Mikrodalgam var.
Mikrodalgam var. Her yerde mikrodalga var. Bu arada mikrodalga var da şey mikrodalga hani evin içinde bunlar ayrı mikrodalga galiba. Normal bizim işte gidip e, tezgah üstüne koyduğumuz değil de işte o artık gaz sistemini, bir şey sistemini falan filan alan dahili mikrodalga diye biliyorum. Zaten hani adamlar da şey yapmışlar. Az önce gördük.
Mutfak ortak alan. Yani bu üç veya dört farklı odadaki herkes tamam özel kilidiyle, özel anahtarıyla girebiliyor odalara ama mutfağı herkes kullanabiliyor. Yani yemek yapmak isterse aşağı iner, aşağıda keyfini yapar. Yemek yapmak istem...
Yaşam alanı ortak.
Yaşam alanında sıkıntı yok.
Yaşam alanı ortak.
Ya biz bu arada farkındaysan normal bir evi sanki şu an Airbnb evi gibi tanıtıyoruz, farkında mısın? Ona döndü birazcık ama ev kendini öyle gösterdi bize.
Yani bence buradan bir iş modeli çıkarttığımıza göre sen teklifi hazırlarsın.
Teklif hazırlayacağım. Şimdi bu ev kaç para abi?
iki nokta iki milyon dolar.
iki nokta iki milyon dolar. Ben bu evi mortgage'la almaya kalksam otuz yıllık abi. otuz yılda yavaş yavaş ödemeye kalksam bana ne kadar mal olacak?
Yani Tutucuğum iyisin. E, işin gücün yerinde, halin vaktin yerinde normal bir mortgage'a başvuruyorsun. otuz yıllık değişmez faizle burayı almak istiyorsun. Bunun aylık tax'i, sigortası, yani vergisi, sigortası, işte şeyi, interest rate'i ve ana para ödemesi sana yaklaşık aylık on bin dolara falan gelir buranın.
Tamam, yani aslında şöyle bir mevzuya geliyor. Bu arada bu video çok uzun olmasını yapmayacağım ama başka bir videoda abi gideriz Venice'e, gideriz Santa Monica'ya, alırız arkamıza okyanus manzarasını. Amerika'da gerçekten ev almaya kalkarsak nasıl bir prosedürden geçiliyor işte hani senin işte neyine göre seni ölçüyorlar, aylık kaç veriyorsun vesaire. Ev alma konusunu bir evi gezdirmeden biz uzun uzun sohbet ederiz. üç aşağı beş yukarı bu iki nokta iki milyonluk bir evi orta seviyede bir insan almaya kalkarsa yüzde yirmi down payment...
Her şey yüzde yirmi down payment'ını koyuyorsun. Geri kalan yüzde sekseninde otuz yıllık, burada yüzde üç diyelim şu anda.
Hı hı.
Rakamlar hani yüzde üçlük bir şeyi evet bulabilirsin.
üç aşağı beş yukarı.
yüzde üçlük bir mortgage'la otuz yıllık fix ödemeyle işte vergisi, e, sigortası bilmem nesi e, aylık bir on bin dolara yaklaşık gelir.
Algısı var.
Ama bu tamamen yani e, disclaimer olarak da geçelim.
Kişiye göre değişiyor.
Yani bunu e, evi alırken e, bankayla, financial kuruluşla konuştuğun zaman belirlenir.
Bakacağız. Peki abi her şeyden ziyade sonuçta evin vergisi kişiye özel olmadığı için burada ev vergi çok fazla arkadaşlar. Yani kira parası vergi gibi vergi ödüyorsun. üç aşağı beş yukarı abi. Bu evin yıllık vergisi ne kadardı bu evi aldıktan sonra?
Yıllık vergisi buranın yaklaşık yirmi altı bin dolara falan geliyor bildiğim kadarıyla.
Yıllık vergisi değil mi?
Evet. Gayrimenkul vergisi yirmi altı bin dolar gibi olması lazım.
Aa, yirmi altı bin bölü on iki aylık iki bin dolar. Yani neredeyse bir Los Angeles şartlarında daire parası bu eve vergi ödüyorsun. Çünkü vergi olayı bayağı hassas. Biz bunu hep atlıyoruz genelde. Şu tarz şeyler yapılıyor, onu da söyleyeyim evi gezmeye devam etmeden. İşte benim Burbank tarafında hani bu kadar büyük olmasa dört artı bir, bir dört artı iki evi olan bir arkadaşım var, Amerikalı bir aile. Onlara sordum vergi nasıl ödüyorsunuz diye. Abi ne yapmış? Evin bahçesinden az önce konuşuyor hani yaşam alanı ve arazi sana ait diye. Araziye bir tane guest house yapmış. Guest house'ı kiralamış.
Çok mantıklı.
Oradan gelen guest house'ın kirasıyla vergisini ödüyor. Büyük odamızın büyük balkonundayız. Burada bir tane şey var abi. Ee, şöminesi var. Hemen buranın da böyle kocaman bir manzarası var.
Keyifli, güzel bir ev oldu. Keyifli, güzel bir video oldu umuyorum. Alper, çok teşekkür ediyorum. Hani bize bu evi gezdirdiğin için, bize bu evi açtığın için.
Dostum. Yo, çok keyifli. Ben konuk oldum sonunda kanalına. Ben teşekkür ederim.
Evet, evet Alper dediğim gibi çok eski arkadaşım.
Ondan sonra
Bugüneymiş kısmet.
evet, bir hata yapmışsak da affola. Dilimiz sürçtüyse, yanlış bilgi verdiysek düzeltiriz sonra.
Evet abi, bizim niyetimiz belli, niyetimizi biliyor arkadaşlarımız.
Niyetimiz belli.
Bu Alper'le çektiğimiz ilk video oldu ama Alper'in de hem de yeni işine bir hep beraber bir hayırlı olsun demiş olduk. Siz de yorumlarda Alper'e bir hayırlı olsun gönderirseniz şahane olur arkadaşlar. Alper'in şu an portföyünde başka başka tarzda evler de var. Çok daha uygun fiyatlı evler de var, çok daha lüks evler de var. Biz bir aksilik olmazsa eğer sizler de sevdiyseniz ayda bir Alper'le buluşup çekelim diyoruz.
Bir ev videosu, evet, bir ev videosu gideriz. Yani Kaliforniya'nın evleri güzel. Kaliforniya'da ev gezmek de güzel.
Değil mi?
Bence bir ayda bir biz bir ev gezeriz.
Gezmeye devam edelim. Evet, videonun sonuna geldik. Evet, ayda bir video çekmeye devam etmek için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Videoya abone olursak, yorum yazarsak, like atarsak tadından yenmez. Hani hatta bir challenge falan mı yapsak videonun sonuna gelmişken? Bu video bence bir on bin like falan alırsa iddialı oldu. Çok lüks bir ev çekeceğiz arkadaşlar. Çok çok daha lüks bir ev çekeceğiz. Kendi kendime challenge yaratmaya devam ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.